Evet arkadaşlar, videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Sadece videonun çekimine 27 dakika harcandı ve bunun editi ve render'ı da var. Her neyse arkadaşlar, iyi seyirler.
Ece'den herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber İtalya Krallığı yolunda ilerlemeye devam edeceğiz arkadaşlar. Hatırlarsanız ki geçen bölümde 2. Balkan Savaşı'nı ve ilk Rus Savaşı'nı yapmıştık ve kazanmıştık arkadaşlar her ikisini de. Ruslarla aramız bayağı bir kötü arkadaşlar. Zaten topraklarına da çöktüm. Üstüne üstlük orada bir sömürge devleti kurdum. Buraya İtalya Kafkasya'sı yazmıştık. Bunun ismini ben İtalyan Kafkasya'sına çevirmek istiyorum. Kafkasya'sı. Bu şekilde İtalyan Kafkasya'sı oldu. Artık ülkenin adı. En son İngiltere'yi Fransa'ya karşı örgütlüyordum ama Fransa İngiltere ile ve daha tüm ülkelerde barışmış. Benim açımdan kötü oldu çünkü Fransa büyüdü ama yapacak çok da bir şey yok şimdi. Şimdi başkentime biraz yatırım yapacağım arkadaşlar. Bunu daha önce de yapmıştık bu tarz yatırımları ama bir tekrar yatırım yapma vakti gelmiş. Çünkü enflasyondan ölüyoruz. Enflasyon ne kadar? 16.000 enflasyon var. 297 lan 4 turda ben 297 binden çok birazcık mı? 300 binden az kazanıyoruz herhalde. Yok, 4 kere 8 32 yok. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Belli çözüm. Her şeyi %50'ye çekip birazcık kar edeceğiz ve vergileri de kısacağız biraz. Biraz deyip bayağı bir vergileri kıstım bu arada. Biraz para harcayalım. Sonrasında asker basacağım. Ve Balkanları tamamen ele geçireceğim arkadaşlar. Bu bölümün amacı şöyle Balkanları almak olacak ve belki Tunus'a bir salça olabilirim. Balkanları alıp İtalya Krallığı olup salça olmak istiyorum ama öyle bir detay var. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bir İtalya Krallığı kurmak istiyorum. Bu arada ülke bayağı bir gelişiyor tahminimce. Evet. Turda 8000 insan ve bayağı ikişer bin ekonomi geliyor. Hep bir de bu da geliyor. Bundan çok gelmiyor ama %5 falan geliyor. Hızlı bir şekilde bunları tekrardan gerekli seviyelerine çekelim arkadaşlar. Göründüğü üzere vergiyi de fullledik mi? Oh oh 95k. Halkın mutluluğu nasıl? Halk biraz mutsuz olduğu için aslında vergiyi kısabilirim. O da halk hala nasıl mutsuz ya? Deli gibi vergi kısıldı bu arada. O yüzden şaşırıyorum. Bu arada bu fullenmeyen asimileleri de yapayım. Ardından ordu basım işlemlerini gerçekleştirelim arkadaşlar. Şöyle 2 milyon bastım arkadaşlar. Şimdi bizim 176 bin hazırda ordumuz var zaten.
Aslında bu orduların asıl basılış hedefinin Balkanlar olmadığının hepimiz farkındayız. Geleceğe dönük olarak aslında ben bu orduları basıyorum sürekli olarak. Yoksa şu an Balkanlara girip 176 bin orduyla alamamama gibi bir konu söz konusu olmaz. Gerçekleşmez öyle bir şey veya ben mi öyle umuyorum bilmiyorum. Ama şurada bir Avusturya var. Daha önce de buradan korkunçlu bir adam çıkıp Avrupa'yı fethetmişti ama biraz gözümü korkutuyor <laughs> açıkçası, 46 bin asker. Ama her bir topraktan çıkardığımız orduyla düşünecek olursak hani hızlıca bertaraf edebiliriz. Sonuçta geliri fazla olan bir ülkeyim ben. Şu an baya baya İtalya'nın anakarasından ordu basmadığımız yer kalmadı. Bir Venedik'e el atmamıştım, oraya da attım az önce. Şöyle bir tur daha geçiyoruz ve diyoruz ki hop, burada dur. Şimdi tüm orduyu şurada toparlayayım arkadaşlar ben hızlıca. Bu arada arkadaşlar videoları beğeniyorsanız kanala abone olup videolara like atmayı unutmayın. Ayrıca yorumda herhangi bir isteğiniz varsa da belirtebilirsiniz. İstekten kastım bildiğiniz seri isteği. Çünkü yakında bu seri de bitecek. Seri yani yakında dediğim illa bitecek. Sonuçta hızlı hızlı videolar geliyor. Bu yıl bitmez ama seneye biter. Hadi bakalım seneye esprileri yapalım arkadaşlar. Bu sayede benden de bir seneye esprisi duymuş oldunuz. Güzel oldu ya. Evet, neredeyse tamam. Bakalım ne kadar kişi basılmış. Ve evet arkadaşlar 726 bin kişilik devasa bir ordu basmışım yanlışlıkla. Burası 900 bine çıktı ama benim 900 bin kişinin hepsini yollayacak kadar kafayı yemediğimin hepimiz farkındayızdır. 500 bin oraya yeter. 400 bin de sınır güvenliklerini sağlamak için artık atamaya başlasak iyi olur. Çünkü düşmanlarımız bize karşı çok fazla şey yapıyorlar. Açıkçası İsviçre'yi düşman olarak görmüyorum. Hatta onunla biraz ilişki geliştirelim. Ama Avusturya ve Rusya biraz sıkıntılı. Tabi bunun... Aa! O da biz Fransa ile garanti savaşacağız, hem de çok pis savaşacağız. Hani bu ordular yetmeyecek çünkü hem onun 359 bin şey var ordusu hazırda. Hem benim 900 binim var. Hani çok büyük bir savaş dönecek ama Fransa ile aramda bilmiyorum nasıl olacak. 3, 4, 5, 6 tane var. 75'er bin. Yeterli olacaktır zaten. Ben buraya bilerek fazladan ordu getirdim. Güç göstergesi olarak arkadaşlar. Herkes yerini bilecek. Şuraya da 50 bini geriye çekelim.
Evet, şimdi normalde böyle yapmam. Orduları biraz ilerletir ilerletir savaş açarım arkadaşlar ama bu defaya özel hepsini aynı anda şöyle bir savaşımızı ilan edelim. Ele geçireceğimiz yerlerin sınırını görmüş olalım arkadaşlar. Evet, şöyle bir tur geçelim arkadaşlar. Biraz saldırsınlar. Kendi güçlerini göstersinler bir. Yani Bulgaristan tahmin ettiğim gibi o 10K kişiyle saldırdı. Ha, tahminimi söylemedim ama hani Bulgaristan'dan o civarda bir şey bekliyor insan. İlk tur için en azından. Ama şimdi daha güçlü ordular getirmeye çalışabiliriz. Makedonya ne yaptı lan öyle? 23.000 kayıp verdirdi lan bana. 30.000 Arnavutluk verdirdi. 47.000 de bu verdirdi. Bayağı kayıp verdirdiler. Şöyle alalım ve Yunanistan'a ilk sınırımı da çekiyorum arkadaşlar. Bu sayede şöyle merhaba Yunanistan. Evet. Görüldüğü üzere Yunanistan'da hızlı hızlı toprak kaybediyor. Çıkarma atacakmış. Şu çıkarma haricinde başarılı olamaz. Onu da hızlıca bertaraf edelim. Romanya'yı da aslında gelecekte bir şeyim yapabilirim. Vassalım. Yunanistan niye hala çıkarma deniyor, ben onu anlamadım. Adamın ana karasından ilerliyorum çünkü ben patır kütür. Şuraya git. Aa, ben hiç şuraları unuttum ya. Madem Tunus'u kaptırdık arkadaşlar, biz de Kıbrıs'a salça olalım diyorum. Yalnız o hareket sanki biraz pahalıya mal olacak ya. Evet. Bayağı pahalıya mal oldu bu arada. Oo. Şöyle yapalım mı? Ya sen niye her yere çıkarma atıyorsun? Reddet. Reddet ve reddet arkadaşlar. Birleşik Krallık. Sen mi saldırdın, onlar mı saldırdı? Donbas'ta niye, Lugansk'ta niye savaştasın? Bakıyorum bir. Hani aklına tüküreyim.
Rusya Lugansk'ı ne zaman Fransa'ya verdi? Ben niye hatırlamıyorum ya? Böyle İngilizlere destek verelim arkadaşlar. Abicim Yunanlar harbi sıkıntılı he. Diyorum bu arada. Harbi de problem. Harbi böyle problemleri var elemanların ya. Şuna git. Şuna git. Rodos adasını ver. Ya Yunanistan dur artık ya. Ve elemanlar öldüler ama hala çırpınmaya devam ediyorlar ya. Sonra Yunanistan ver işte şu topraklarını. Aha, Yunanistan son bir toprağı bu mu? Şuradan gitmeyelim de şuradan gidelim. 350 binden 250 binlere kadar düştük arkadaşlar. Bayağı kötü oldu. Şimdi öncelikle gel gelelim. Bulgarlar vasalım olacak, bir de bana azıcık azıcık para verecekler. Vidin'i de verebilirler. Şöyle bir sınırlar olsun. Yani Vidin de benim. Niye Vidin'i aldım ben de bilmiyorum. Canım almak istedi açıkçası ya. Gözüm hoş durdu Vidin. Arnavutluğu alalım. Makedonya'nın tamamını alalım. Yunanistan'ın da tamamını. Yunanistan sen şuradan ver. Seninle uğraşmayayım. Alalım arkadaşlar. Şöyle Bulgarları da hızlı bir şekilde ticaret talebiyle eyalet vereceğim. Yunanistan'a ait olan bu eyaletler artık Bulgarlara ait. Bakayım. Çok da değerli değilmiş zaten. Verdiğim eyaletler. İtalya Krallığı'nı an itibariyle şekillendirdim arkadaşlar. Evet. Roma İmparatorluğu'nun, evet, istediğim buydu zaten. Tabii ben de vasallarımı birazcık yok etmem gerekiyor. Bulgaristan'ı bir tık. Ya Bulgaristan'ın hepsini alırız öyle bir durumda. Romanya vasalı salarız yukarıda bir tane. Türkiye var. Avusturya var. Yani İspanya falan var ama bilmiyorum ya. Zaten ben ittifakı sadece bu kişilerle savaşmamak için açtım hani. Yoksa çok bir özelliği yok. Birleşik Krallık yani sana 100.000 kişilik ordu desteği sağlıyorum. Sen hala kazanamıyorsun savaşı. Hadi Afrika'dan <laughs> yer seçelim sömürmek için arkadaşlar. Ben Libya'ya çok ilgilenmiyorum. Mısır'la aramayı bozmaya gerek yok. Fas'a gidebiliriz aslında. Kuzeyini kendim alır, güneyini sömürge bırakırım Fas'ın.
Şuradaki topraklarını alırız. Güney... Aa, İspanya'ya da komşu olurum. Yapılabilir. Ve gidip koloni adası alabilirim kendime. Madagaskar'ı. Hani bunlar olası şeyler. Aa, ya da biz niye Afrika'yı sömürüyoruz ki? Hop. 300 bin kişi. Şimdi askeri erişim için soralım. Kabul etti. KKTC'ye. Aa, ama Türkiye ile savaşırsın diyor. Olur. Yani. Aa, ama dur, Türkiye savaşa girsin. Türkmenistan'la alakalı lan. Sen niye benimle savaşa girdin ki? Okey. Arkadaşlar Türkiye'den birkaç tatil beldesi almak istiyorum ama ben. Mümkünse tabii. Evet, mümkünmüş. Çok bir toprak alma kaygım yok deyip ülkeyi alıyorum değil mi? %10 savaşta yeter. Fethiye taraflarını aldım. Bir de Antalya'dan bir toprak aldık. Şöyle hoppa. Şuraya bir liman. Heh, şimdi gel gelelim KKTC'den Güney Kıbrıs Rum yönetimine saldırmaya. Ben diyorum bu Türkmenler bana nasıl gelecek? Sen al oğlum orayı, bekle, geliyorum ben geliyorum. Kuzeydeki topraklarıma doğru gideyim. Türkmenistan. Bak şöyle yapayım. Buraya sadece 50'şer bin ordu çıkarayım senin topraklara ben. 150 bin kişi yani seni muhtemelen yok etmeme yeterli olacak. Şöyle hızlı bir şekilde Türkmenistan'ı da ilhak edelim arkadaşlar. Evet bu arada. Hızlı bir şekilde o. Ben yine istemediğim yerden sömürü edindim ya. Türkmenistan vasal sağlarım bu arada arkadaşlar. Orta Asya'yı şu an için kuşatmak gibi bir derdim yok çünkü. Evet, yeni vasal hayırlı olsun. Bir de vasalların rengini ayarlamamışım ben. Kendi ayaklarıyla gelip bana katıldı bu arada. Videomuz 20 dakikayı bulmuş arkadaşlar ama şöyle de bir şey var ki ben oynamayı bırakır mıyız? Bırakamayız çünkü 2 adet daha devlet bana savaş ilan etti. Ben onlara savaş ilan etmiyorum. Artık gel beni sömür diyenler tek seferde bana savaş ilan ediyor. 100.000 kişi oraya gitsin. Diğer 100.000 nerede lan bu? Gana'da. Diğer 100.000 kişi de Gana'ya gitsin abi.
Ben de o esnada almış olduğum güzel toprakların asimilasyonlarına devam edeyim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar biz ikinciymişiz. Çin birinciymiş. Çin bizi dövebilir mi diye bir baktım da. İttifak olarak girsek dövemez ama ekonomik olarak bizi tekte alıyor. Nüfus olarak alamıyor. Bilmiyorum, neyse Çin'e de saldırasım geldi ya. Şu an çok bir şekilde güçlendikçe agresifleşiyorum. Şuradan Ürdün'ü alalım arkadaşlar. Filistin ve İsrail'i de alalım bence. Ha. Bu ne yaman çelişki bir oyun. İsrail ittifakını da çağırır mısın? Çok teşekkür ediyorum. İkinizi aynı anda yiyeceğim çünkü. İtalyan Orta Doğusu diyelim mi? Olur sanki. İtalyan Orta Doğusu. Yakışır buraya. Evet. Bana hayırlı olsun. Yani çıkarmamı o kadar kişiyle tuttuysan bana hayırlı olsun yani. Haberin olsun. Ne? Senin nasıl 100.000 kişin var ya? Arkadaşlar şimdi buraya bir de ordu çekmekle uğraşmayalım. İki toprağını versin. Ben de şuradaki orduyu dağıtayım bari. Neredeydim ben? Heh. Yeni sömürgelerimin rengini de değiştireyim arkadaşlar. Şurası da sömürgem. Şurada yeni bir sömürge daha bana katılmadı ama katacağım şimdi. Filistin ve İsrail'i tek seferde yedim. Ürdün'ü de tek seferde yedim. Yok, Ürdün gerçi iyi ordu kaybettirdi ya bize. Şimdi gel gelelim buraya bir adet vasal atamaya arkadaşlar. Medeniyetin rengi bembeyaz ve bunu da kaydedelim arkadaşlar. İtalyan Orta Doğusu'na da şöyle İtalya Orta Doğusu'ndan toprak verelim. Başkentini Kudüs yapabiliriz. Ama böyle limanı olan bir yer. Jerusalem bence daha uygun. Limanlı bir kent olsun bu durumda. Şöyle İtalyan Orta Doğusu var. Türkmenistan bize ait şu an. Bulgaristan bana ait. Hatta bunların da başına İtalyan şeyi ekleyelim. Damgası. Şu an dünya üzerinde 4 adet vasalım var. Bunun dışında da büyük bir coğrafyaya yayıldım arkadaşlar. İyice müttefiklerim büyüdü. Güney Afrika Cumhuriyeti bile İngiltere'ye almış. Neyse. Çok da önemli değil. Harita modlarından ordum nerede bir bakabilir miyim? İlla boşta vardır, evet. Evet arkadaşlar, bu bölümden bu kadar da. Bölüm 26 dakika sürmüş. En azından kaydı 26 dakika sürmüş. Bir anda Romanya ile Ukrayna mı savaşıyor? O Fransa ile mi savaşıyorsun? Evet.
Gelecek bölümde arkadaşlar Fransız Savaşı'na hazırlık yapmaya başlayacağım ve 1 milyon kişilik ordu basıp gelecek bölümde tüm müttefikleri dağıtıp Fransa ile savaşacağım. Fransa çünkü iyice başımıza dert olmaya başlayacak. Şu anda bile Tunus'u almış olması benim sinir olmama yetmiyor. Şurada toprağım mı var? Bir daha Güney Afrika'da. Aa, ne olur alırız. Ve Fransa'yı saf dışı bıraktıktan sonra belki İspanya ile de savaşıp arkadaşlar Akdeniz topraklarına onu da kovmaya çalışabiliriz ki Roma İmparatorluğu'nda İspanya, Portekiz, Fas, Türkiye'nin bayağı büyük bir kısmı var. Yani bu gidişle bayağı bir savaşacağız gibi. Almanya'da bile toprağım var alacak. O nerede bilemiyorum. Ben göremedim ben. Bakayım. Ha, Fransa tarafındakiler. Her neyse arkadaşlar, bu bölümden bu kadardı. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere ve bay bay.